Doğduğun ev kaderin oluyor. Fazıl Say'ın dudaklarından dolayı bir yakını demiş ki bu çocuk flüt üflerse dudakları için iyi olur. Babası da gitmiş flüt almış. Flütteki üstün yeteneğini gören aile geliştirmiş. Bugün piyanist bir Fazıl Say ortaya çıkmış. Benim çocukluğumda komşumuz bir amca vardı. Aburlop dayı diye lakabı vardı. Onun bir oğlu vardı Celal. Süper yetenek, komedyen bir adamdı, tamam mı? Ya bir şey konuşmaya başladı mı sen gülmekten altına ederdin. Tam öyle yani. Hem de hem büyükleri hem küçükleri güldürürdü. Ama bizim etrafımızda bu çocuğu konservatuvara verin, güzel sanatlar lisesine verin diyecek bir akrabası yoktu. Ve çocuk harcandı gitti. Şimdi ne yapar ki acaba Aburlop dayının oğlu Celal? Ama eğer ki Aburlop dayının oğlu Celal Fazıl Say'ın babasının oğlu olsaydı bugün bir Cem Yılmaz çıkabilirdi. Fazıl Say'ın babası da Aburlop dayı olsaydı bugün harcanmış, kenarda kalmış, itilmiş, kakılmış bir genç olarak hayatına devam eder ya da hayatı biterdi. İşte doğduğun ev kaderindir. Gerçekten öyle yani. Siz ne dersiniz arkadaşlar?